Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle alttaki beğen butonuna ve abone ol butonuna bastıktan sonra
Şurada ne vardı Kaan? Tam şurada. Bir önceki videoya ulaşabilirsiniz.
orada evet.
Kaan şimdi seni videoyu çekince şeyi hatırladım.
Ne?
Kadıköy'de her mekanda bir birada. Ne oldu? Kahvaltı yaptınız galiba. Herkes bir <laughs> enerjik.
Ee, enerji.
Aa, o, o özelliği de var. Çok bilmiyorsun.
<laughs> Tabi lan.
Aa, gerizekalı.
Kırpı.
Evet, biz şimdi göl manzaralı oda tuttuk kendimize. Böyle ufak bir oda. Manzarası ama çok güzel. Biraz eski bir otel. Onun dışında güzel. Taksim Abant Oteli. Manzara böyle. Burada klasik çaylar var. Kettle var. Çok bir şey yok onun dışında. <laughs> Evet ve sonunda ne diyeceğimi hatırlamıyorum. O kadar zamandır vlog çekmiyorum ki. <laughs> Nasıl vlog çekiliyordu? <laughs>
Hakikaten ya.
Sonunda yine aynı ekip buluştuk. Abant'a geldik. Şu an Taksim International Oteli'nde kalıyoruz.
Evet, bayağı güzel bir otel. Manzarası falan bayağı iyi. Yani Abant'ın zaten iki tane üç tane otel var.
Hiç oluyor.
Onlardan birisi. En iyilerinden birisi. Biraz eski kalmış. Renovasyon lazım, renovasyon. Kardeşim biz burada vlog çekiyoruz ya.
Selamünaleyküm.
Bir daha çekelim mi girişi?
Hay hay. Buyurun buyurun.
Abant'tan herkese merhaba. <laughs> Sabah köründe kalktık, hiçbir enerjimiz yoktu. <laughs> O yüzden.
Yok. Altıda kalktık. Altıda, altıda.
Evet. Çünkü a, asker görünümlü bankacı arkadaşımız dedi ki Kaan, <laughs> yedi buçukta, ay, yedi buçukta hazır olun, sekizde oradayız. Ve gerçekten biz de uyuduk, yedi buçukta hazırdık ve biz hazırlanıp aşağı inip arabaya oturup valizleri yerleştirip çıkana kadar sekiz oldu.
Dedi. Sekiz çift sıfır.
Gerçekten çift sıfırda yola çıktınız değil mi?
Sekiz çift sıfırda arabaya oturduk yani.
Yani ben asker kızıyım ama böyle dakik değil. <laughs> İlk hedefimiz Abant Köşk Otel'de kahvaltı, sonra masaj
Masaj, spa, sauna.
ve sonra asıl vlog kısmı eğlence. Cam kapanıyor.
Evet.
<laughs> Hadi başlayalım. Şu jilesiyle gelmiş.
O Japon sen ha.
Şşş. Gençler. Bir bakın bana.
İfşa. Gel. Gel.
Ha dur yapalım.
Gel elimde.
Havuzda yaparız demiştin değil mi?
Koridorda daha iyi.
Tamam.
Ha.
Ay kapanmadı. Benden dolayı.
Kaan'dan kısa olmuş. Benden daha uzunu var mı bilmiyorum ama. Nereye bakacağımı da bilemiyorum. Saçma zaman tepelere bak.
Kanka direkt seni çekiyor ki zaten yukarıdan.
Al, Altı nokta Körler Derneği masajı gidiyor.
Öyle girelim de. Diğer üçünü tanımıyor nasıl olsa.
Allah'ım.
Evet.
Pamuk, pamuk.
Güzel mi?
Evet İmge Hanım.
Evet, çok
Nasıldı İmge?
Önce
güzel.
İlk duygularını alalım.
düşünceleriniz?
Çok iyiydi.
Çok iyiydi.
<laughs> Evet.
Şimdi gidip buradan uyuyacaksın galiba. Evet Turan, peki sen hazır mısın?
Ben kendimi hazır hissediyorum. İmgoş, İmge'ye baksan yamulmuş.
Ne?
He?
İmge mest olmuş.
Aynen.
I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better.
There's no
Abi İmge dedi ki bilet alalım, caz festivaline gidelim. Tamam. Bak değişik, sen de seveceksin. Tamam.
Değişik.
Biz dinliyoruz.
Ya Çankırı havasından sonra sert geçişler.
Biz dinliyoruz. Dedim ben Çankırılıyım abi. Ben dedim Ankara'da doğdum büyüdüm. Özüm Çankırılı benim. Ben dedim Çankırılıyım yani. Caz ne dedim. Oyun havası falan. Festivali yok mu? Yani yani. Yok dedi.
Oyun havası.
Ondan sonra neyse. Sonra dedi ki kombinleri hep İmgoş ayarlıyor bizde. Ya sen ne giyeceksin falan, bak şık giyin falan. İmgoş dedim seninle beraber dedim zorla aldırdığınız kırmızı pantolon var ya, onunla bir siftah yapayım. Aa evet evet çok güzel olur dedi. Üstüne ne giyeyim dedim. Mavi tonlarında gömleğin varsa bence süper olur dedi, biliyor. Onu da o çünkü o seçti öncesinde. Neyse kanka ben kırmızı pantolon, altına Fred Perry'nin kırmızı Fred Perry logoları olan böyle ayakkabı, çok güzel laci.
Evet.
Ondan üstte de laci böyle puantiyeli falan gömlek. Ondan sonra üstte de güzel bir tane böyle trench coat gibi işte mevsimlik bir şey. Neyse biz geldik dedi. Caddebostan'da mı? Bostancı Kültür Merkezi'nde mi? Öyle bir yerde.
C K M.
C K M'de.
Aynen.
Neyse onlar önceden gitti. Ben yeri buldum.
Karsu'ya gidiyoruz bu arada.
Bravo.
Ben yeri bildim. Ka- Karsu'ya gir.
İyi dinle.
Karsu o zaman bu kadar meşhur değil.
Evet.
Karsu'ya sesleniyorum.
Karsu Karsu yok da o zamanlar canım.
Biz Karsu'yu Karsu yaptık.
Ondan sonra Karsu'yu biz de keşfettik.
Domates, biber, patlıcan.
<laughs> Hadi cep. Hey, söylesene kız diyor.
Domates, biber, patlıcan.
Utanmayın diyor.
Söylesenize be.
Abi sonra ben asansörden bir çıktım. Benden bir tane daha var.
Nasıl?
Dedim ki pişti olmuşuz dedim.
Aynı aynı. Ben.
Ama kimle pişti olmuşum? Turan'la.
Ah!
Aynı giydirmiş Turan.
Birebir aynı giydirmiş bizi.
İnanmıyorum.
Milli takım gibi çıktınız.
İçindeki bütün bütün
Allah kurtarsın.
içindeki bütün piç damarları ve hani biz bunu fark etsek neyse. Yan yana oturuyoruz, tamam mı yani? Turan oturuyor, İmge oturuyor, ben oturuyorum. Konuşuyoruz işte. İmge tabii çok keyifli. Sizi nasıl pişti yaptım falan filan. Adam böyle duyuyor bizi.
<laughs>
Gülmelerimizi var. Adam böyle, adam sürekli böyle bak.
Aa! Evet evet bunu unutmuştum.
Döndü.
Evet.
Döndü dedi ki ya dedi bu kadar da benzer giyinmez ki dedi ya. Siz dedi hiç birbirinizle konuşmuyorsunuz
Dayı da giymiş.
Birisi daha var.
dedi.
Dayı da bizle aynı giymiş.
Bu da ben de dedi size katılmışım ki biz hiç
Nasıl ya?
Ka
adamı fark etmedik. Bir döndük adam da bizle aynı.
Kırmızı pantolon, mavi
Adam da aynı.
Ha,
gömlek.
Evet.
Evet.
aynı lan birebir.
Bordo mürdüm.
Numara alsaydınız arkanıza.
Sonra bizi abi güzelce kibarca Karsu bizi işaret etti.
Abi
Dedi ki güzelce şunları çıkarın dedi. Bunu dedi belli ki buranın insanları değil.
evet.
Birisi dedi Azeri, birisi Çankırılı, öbürü
Biri Çankırılı.
Buranın kalitesini düşürüyorlar.
Yozgatlı.
Yozgatlı mı?
Değişik tiplerdi ya.
Biz caz diyoruz.
Teşekkür ediyorum, bu kadardı. Karsu'ya selamlar.
Kayre.
Çekirdek, kabak çekirdeği ya.
Kabak ama kabak bundan sonra kabak. Öbürü tuzlu. Ödem yapıyor.
Kabak tadı verdi. <laughs> Aynen.
Aha! İmge seninkiler orada.
Masajda var ya her ödemimi sıktı.
İmge seninkiler orada.
Benim. Ay benim
Eyvah.
Her ödemimi sıktı.
tatlılarım.
Alayım vereyim bir tanesini sana.
Bir tane bunu ben alırım, sen tut.
Surik bayılır. Suriye böyle bir arkadaş lazım.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Ama ayırmak istemiyorum.
İm İmge, İmge. Biri şey hırladı galiba. Geğirdin mi?
Ya bunlar çok tatlı.
Salak ki biri hırladı diye.
Biri hırladı zannettim, geğirmiş hayvan herif.
<laughs> İçime içime girmiş. Üşüdünüz biz, orada ateş var.
Oy.
Orada ateş var.
Çocuklar.
Gelin ısının çocuklar.
Ateşe götüreyim mi seni?
Çocuklar.
Oha, bunlar hırlıyor. Bizi rahat bırakın.
Ateşe götüreyim mi seni?
Ama siz çok tatlısınız, rahat bırakamayız.
Ha? Sen orada da uyuyor musun?
Çok tatlısınız.
Hadi bakalım çocuklar, yemeğe beslenelim.
Hadi yemek yiyelim. Siz sütünüzü içtiniz, biz de yemeğimizi yiyelim vegan.
Bunlara bir şey getiririz.
Good morning.
Good morning.
<laughs>
Her şeye rağmen, her zorluğa rağmen güzellik ve iyilik kazanacak.
Biz yine e, tatildeki surat halimize döndük. Alkol alıp az su içip <laughs> şiş suratlar ve dudaklar.
Ada çayı.
Kafam şiş kocaman oldu. Ama
Benim, benim dudaklara bak.
<laughs> senin dudaklar biraz seksi. <laughs>
Takasa girdi. Su yirmi.
Gitti. Room servise. <laughs> Sana iki bira vereyim mi diyor, bize su versene diyor ya.
Su yirmi lira, bira on beş tekelden almıştım. beş milyon kârdayım. Yine ticari zekamı konuşturdum. Ama bir bira verdim, iki su aldım. kırk, on beş, yirmi beş milyon kârdayız.
Vay.
Güzel. Bassana Turan, değil mi?
Sıfır sıfır.
sıfır sıfır. iki sıfır. Yine avantajları konuşturduk. Ha, ne yapabilirdik? İyice direnip, susuzluktan ölüp e, akşam dört gibi su içebilirdik ama bunu yapmadık. Kendimizi yine şımarttık bu ülkede.
Yaşasın su içmek.
Suyumuzu içtik.
Şimdi e, Turan'la Kaan'a doğum günü sürprizi yapacaktık. Yani doğum günü sürprizi değil, minik bir pasta alacaktık. Turan'ın da söyledi ki pastayı sen ayarla diye. E, <laughs> ve tabii ki yine yanlış anlamış. Arabadayken gitti Kaan'ın yanında diyor ki şey, İmge para versene pasta alacağım <laughs> diyor. Tüm sürprizi mahvetti. Neyse en azından Mehmet bilmiyor. Turan bir gelsene.
Geldi.
Turan nasıl sürprizi mahvettiğini anlatsana.
Ya şimdi Kaan'ın doğum günü on gün önce. Mehmet'in doğum günü bu perşembeydi. Biz bunların doğum günlerine birleştirip burada kutlayacağız dedik. Ondan sonra Mehmet bugün de arkamızda bir pasta geldi kocaman. Mehmet onu gördü, bozuldu. Gidip bir tane şimdi he, ona geliyor zannetti.
Bana geliyor sandı.
Şimdi gidip bir tane eklerin üstüne mum çakacaktım. Arabada Kaan da vardı. Ben dedim ki gideyim Abant Otel'e işer gibi yapayım, pasta çözeyim geleyim dedim. Meğer Kaan da arabada olduğunu unuttu. Patladık.
Patladık.
Büyük patladık.
Yine Turan'a hiçbir sırrınızı vermeyin arkadaşlar.
Aman boş ver. Gel bir reels'ini çekeyim de keyfimiz yerine gelsin.
<laughs> Hadi bir resmimizi çekelim.
Hadi bakalım.